Yani bu konuda tabii
Müdahaleyi kabul etmemeleri lazım yani.
kimsenin müdahale hakkı yok. Örnek Hazreti Peygamber. Ama Hazreti Peygamber'in uygulamasında var olan bir şey diyelim istiyorlarsa normaldir o zaman, yani problem yok. Diyelim ki yönetim diyor ki bir camiden haber geliyor, uzun kıldırıyor diye. Haber gönderip kısa tut diye şey yapabilir.
Hayır, mesela
Hazreti Peygamber'in uygulamasında var çünkü.
bazen diyorlarmış ya, bilmiyoruz, söylenti de olabilir. Kur'an'ın şu şu ayetleri hutbelerde okunmayacak falan gibi.
Evet, o da malum bir mesele. Yani bir sonra yani var mı yok mu bilemem öyle bir şey de. Zaten hutbeler belirlenerek gönderiliyor değil mi? Şimdi artık yazılı. Dolayısıyla olayın dini olmaktan ziyade siyasi boyutu var. O da yani evet 22 nolu baba geldim. Babul kıraati.
Okunmayan bir ayet yok ama öyle bir şey yok.
Efendim abi?
Okunmayan bir ayet öyle bir şey yok.
Yani eskiden belki vardır. Bilmiyorum var mı yok mu öyle bir şey.
Ha, belki
Kafirun suresinin okunmamasını arzu ederler. Yani o dönemdeydi, şimdi gerek yok falan derler de yine uzatılıyor.
Yani.
Şimdi okunur.
Babul kıraati fil fecri. Sabah namazında kıraat. Yatsıyı bitirdik. Geldik sabaha. Ve kâlet Ummu Selemete. Ümmü Seleme de dedi ki Qara'en Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem bit-turi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazında Tur suresini okuduğunu Ümmü Seleme hatırlıyormuş, bir örnek olarak zikretmiş. 737 nolu hadis. Haddesena Ademu. Bize Adem anlattı. Kâle dedi ki Haddesena Şu'betu. Bize Şube anlattı. Kâle dedi ki Haddesena Seyyar ibn Selamete. Bize Seyyar bin Selame anlattı. Kâle dedi ki ben şimdi hatırladım sen ne demek. Bu hutbelerde inned dîne indallâhil İslam bir ara konusu oldu falan değil mi? Onu diyorsunuz. He.
okunuyor ya.
Ama ben yani olaydan birkaç ay sonra falan şeydeydim. Gerede'de öyle toplantı oldu bizim. O zaman Mehmet Görmez orada kesinlikle böyle bir şey yok dedi yani. Bunu dedi sadece medyada çıkardılar. Biz kimseye bu ayeti okumayın hutbede falan demiş değiliz dedi yani.
Zaten okunuyor çoğu yerde.
Yani öyle bir şey yokmuş. Belki birileri bu konuyu sokalım, gündemi karıştıralım, yönetimi zora sokalım diye şey yapmışlardır yani.
Aynen öyle.
حدثنا سيار بن سلمة قال دخلت أنا وأبي على أبي برزة الأسلمي. Ben ve babam Ebu Berze el-Eslemi'nin yanına girdik. فسألناه عن وقت الصلوات ve ona namazın vakitlerini sorduk. فقال dedi ki كان النبي sallallahu aleyhi ve sellem yusalli zuhra hine tezulu şemsu. Şimdi namazın vakitlerini biz nasıl öğrendik derseniz işte böyle hadislerden öğrendik. Nasıl tarif ediyor?
Diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öğleni hine tezulu şemsu, güneş zevale erdiğinde, yani güneş tepe noktasından kaymaya başladığında, kaydığında kılardı. Vel asra, ikindiyi ise وَيَرْجِعُ الرَّجُلُ اِلَى أَقْصَى الْمَد۪ينَةِ وَالشَّمْسُ حَيَّةٌ. İkindiyi de öyle bir vakitte kılardı ki ikinden sonra adam Medine'nin en uzak yerine gitse güneş hala diri kalırdı gökte. وَنَسِيتُ مَا قَالَ فِي الْمَغْرِبِ. Ravi diyor ki akşamda ne demişti ben onu da unuttum. وَلَا يُبَالِ بِتَأْخِيرِ الْعِشَاءِ اِلَى ثُلُثِ اللَّيْلِ. Yatsıyı da gecenin üçte birine geciktirmekten çekinmezdi. Yani önü açık. Üçte birine kadar geciktirirdi.
Başlangıcını şey yapmıyorum.
Böyle tarif etmiş yani uygulamayı. وَلَا يُحِبُّ النَّوْمَ قَبْلَهَا. Öncesinde uyumayı sevmezdi Hazreti Peygamber yatsının öncesinde. وَلَا الْحَدِيثَ بَعْدَهَا. Sonrasında da konuşmayı sevmezdi. وَيُصَلِّ الصُّبْحَ. Sabahı nasıl kılardı? فَيَنْصَرِفُ, öyle kılardı ki فَيَنْصَرِفُ الرَّجُلُ فَيَعْرِفُ جَلِيسَهُ. Kişi namazdan ayrıldığında artık yanında oturanı tanıyabilecek bir aydınlık olurdu. Demek namazdayken yanında kim var? Tanıyamadığı bir karanlık. Namaz bittiğinde namazdan çıkarken yanındakini tanıyabileceği kadar olurdu. وَكَانَ يَقْرَأُ فِي الرَّكَعَتَيْنِ اَوْ اِحْدَهُمَا. İki rekatta yahut ikisinden birinde sabah namazı ile ilgili مَا بَيْنَ السِّتِّينَ اِلَى الْمِئَةِ, 60 ila 100 arası ayet okurdu diye aktarmış o günkü uygulamayı.
Hocam mescitte aydınlatma yapmıyorlar mıymış? Ben hep dikkat ediyorum, tanımazdı, tanımazdı diyor. Bu dışarı çıktıklarında mı tanımazdı yoksa mescitte bir mum yanıyor muydu acaba?
Sanıyorum yoktu yani mescitte bu böyle bir aydınlatma. Hazreti Ayşe çünkü o zamanlar evde ışık yoktu diyor. Yani ta Hazreti Peygamber zamanında evlerde de dahi ışık yokmuş. Belki bir ara bir şey çırağı falan yakmışlardır belki, bilemem. Ama bu ifade mescitte dediğiniz gibi yanındakini tanıyabileceği bir aydınlık olurdu namaz bitiminde. 738 Hazreti Ayşe de Hazreti Peygamber namazı öyle bir vakitte kılardı ki mescitten dağılanlara uzaktan baktığında gelen erkek mi kadın mı ayırt edemezdin. Henüz daha karanlık egemendi demek istiyor. Bu da yani tanıyabilirdi, ayırt edebilirdi anlamında. Gün ışımış, aydınlık olmuş değil. Hadislerde Hazreti Peygamber'in taglis, karanlıkta geceyi sabah namazını kılmayı tercih ettiği ağırlıklı olarak geçiyor.
Hocam tek rekatta mı 60 okuyordu tamamından?
İkisinde yahut tekinde diye ifade böyle. Demek ki ravi de tereddüt etmiş. 738 Haddetena Museddedun, bize Müsedded anlattı. Kâle dedi ki Haddetena İsmail ibn İbrahim, bize İsmail bin İbrahim anlattı. Kâle dedi ki Akhbarana ibn Cüreyç'in, bize İbn Cüreyç haber verdi. Kâle dedi ki Akhbarani Ata'un, bana Ata haber verdi. Ennehu semi'a Ebu Hureyre radıyallahu anhu yekulu, kendisi Ebu Hureyre radıyallahu anhu işitmiş. Diyormuş ki Fi kulli salatin yuqra'u fema esma'na Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem esma'nakum. Kıraat olunan her namazda Hazreti Peygamber bize neleri duyurduysa, yani hangilerinde sesli okuduysa biz de size onlarda sesli okuyoruz. وَمَا أَخْفَى عَنَّا أَخْفَيْنَا عَنْكُمْ. Hazreti Peygamber hangilerinde bizden okuduklarını saklı tuttuysa, yani sessiz okuduysa biz de sizde o namazlarda sessiz okuyoruz demiş Ebu Hureyre radıyallahu anh. وَاِنْ لَمْ تَزِدْ عَلَى اُمِّ الْقُرْآنِ اَجْزَأْتَ. Bunu kime söylüyorsa ona demiş ki Ummul Kur'an'ın üstüne bir şey okumasan da yeterli gelir, işini görür. Yani Fatiha'yı okumuş olman namazın için kafidir. وَاِنْ زِدْتَ, ama üstüne bir de bir şeyler daha okursan, bizim zamm-ı sure dediğimiz فَهُوَ hayrun, o da hayırdır, faydasını görürsün diyor Ebu Hureyre radıyallahu anh. Bab başlığı neydi? Sabah namazında kıraat. İmam Buhari bu iki hadisi verdi konuya dair. Bir mülahaza yok ise 23 nolu baba geçelim.
Fatiha okursan da ilk ikide de mi sadece Fatiha okursa yeter?
Açıklık yok. Yani Fatiha'yı okusan, Ümmül Kur'an'ı okusan sana yetişir. İşini görür. Fazla üstüne bir şeyler de okursan iyi olur diyor Ebu Hureyre radıyallahu anh. Yani bu son ikide, ilk ikide ayrımı yok hadiste.
Şafilerin namazı Fatiha'yı okumaları bu hadise mi dayanıyor?
Yok, o daha önce gördüğümüz bir hadiste La fatihate illa bi ummil kitab, yani Fatihasız namaz yok hadisi var. Ona istinaden İmam Me'mum, İmam Buhari zaten öyle söyledi. İmam da olsa, me'mum da olsa muhakkak surette en azından Fatiha'yı okumalı. 23 nolu baba geldik. Babul cehri bi kıraati salatil fecri. Sabah namazında, fecir namazında İmam Buhari'nin deyimiyle okumayı cehren yapmak, açıktan yapmak, sesli yapmak diyor. Böyle bir başlık koymuş. Demin de benzer bir konuyu işledi esasen.
Bab başlığına şunu da eklemiş. وَقَالَتْ Ummu Selemete, Ümmü Seleme yani annemiz demiş ki tuftu vara ennâsi. Ben insanların arkasından şöyle bir dolaştım. وَالنَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem yusalli. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldırıyordu. وَيَقْرَأُ بِالطُّورِ ve o esnada Tur suresini okuyordu diye Ümmü Seleme annemiz bir hatırasını anlatıyor. Demin de bunu gördüydük. Hadise geçelim. 739. Haddesena Museddedun, bize Müsedded anlattı. Kale dedi ki, Haddesena Ebu Avanete, bize Ebu Avane anlattı. An Ebi Bişrin, o da Ebu Bişir'den. An Sa'id ibn Cübeyr'in, o da Sa'id bin Cübeyr'den. An İbni Abbas'in radıyallahu anhuma, o da İbni Abbas'tan, Allah o ikisine razı olsun. Kale dedi ki, İntalakan Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fi taifetin min ashabihi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarından bazı kimselerle yola koyuldu. Nereye? Amidina ila suqi ukadin. Ukaz panayırına, meşhur bir panayır bu. Ukaz panayırına doğru gitmek üzere birkaç arkadaşıyla Hazreti Peygamber yola koyuldu. وَقَدْ حِيلَ بَيْنَ الشَّيَاطِينِ وَبَيْنَ خَبَرِ السَّمَاءِ. O dönemde şeytanlar ile semanın haberi arasına mesafe konmuş, yani engellenmiş. Semanın haberi ile şeytanlar engellenmiş durumdaydılar. Tabi Hazreti Peygamber sonrası bunu İbn Abbas anlatıyor. Bu bahsettiği ifade nedir? Bu bahsettiği ifade Kur'an'ın nazil olmasıyla birlikte gökte alınan tedbirler. Buna Kur'an'ın kendisi de değiniyor. Cinler belli noktalara kadar yükselirlermiş Kur'an'ın nüzulü öncesinde. Bazen meleklerden bazı şeyleri duyabilirlermiş yani. İlla men istaraka sema. Buna Kur'an bir şeyler duyarak çalmak diyor. Fakat Kur'an'ın nüzul etmesiyle birlikte bunlar birdenbire ortadan kaldırılmış. Öyle biraz yükselecek olsalar فَأَتْبَعَهُ شِهَابٌ مُب۪ينٌ. Onların üzerine şihab yani ateş hüzmesi gönderilir olmaya başlamış. Tabi bu cinlerde büyük bir şey var. Büyük bir değişim anlamına geliyor. Cinler birdenbire alarm olmuşlar. Ne oluyor? Niye gökte böyle tedbir alındı vesaire. İbn Abbas'ın bahsettiği olay bu. Şeytanlar ile semanın haberi arasına girilmişti. O dönemde Hazreti Peygamber Ukaz panayırına gidiyor. Bazı arkadaşlarıyla birlikte. Hazreti Peygamber Ukaz panayırına niye gidiyor? İnsanları çağırmak için. Mekke döneminden söz ediyoruz. Panayırları Hazreti Peygamber değerlendiriyordu. Bazı arkadaşı dediği bir iki yanındaki kimse yani. Tıpkı Taif'e giderken nasıl Zeyd bin Harise ile gittiyse.
وَاُرْسِلَتْ عَلَيْهِمُ الشُّهُبُ. Artık o ateş hüzmeleri, o şeyler, şuhub başka neydi onun adı ben söyleyemiyorum şimdi. O ateşler gönderilince şeytanların üzerine فَرَجَعَتِ الشَّيَاطِينُ اِلَى قَوْمِهِمْ. Şeytanlar halklarının yanına geldiler. Dediler ki فَقَالُوا مَا لَكُمْ, neler oluyor? Bir değişiklik var. فَقَالُوا dediler ki حِيلَ بَيْنَنَا وَبَيْنَ خَبَرِ السَّمَا. Artık engellendik. Göğün haberlerine ulaşabilmekten engellendik. وَاُرْسِلَتْ عَلَيْنَا الشُّهُبُ. Üzerimize ateş yağdırılıyor. قَالُوا dediler ki مَا حَالَ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَ خَبَرِ السَّمَاءِ اِلَّا شَيْءٌ حَدَثَ. Bizimle bu göğün haberinin arasına girilmesi muhakkak çok önemli bir şeyin olduğunu gösteriyor. فَضْرِبُوا مَشَارِقَ.